Türk Hava Yolları'ndan 19 Mayıs'la alakalı yine güzel bir çalışma geldi. 19 Mayıs'ta Gazi Mustafa Kemal'in Atatürk'ün milli mücadeleye başlattığı yere Samsun'a uçuyoruz şeklinde sanal bir bilet oluşturuluyor. Şimdi o klibi izleyelim.
Türk Hava Yolları yine tarihi bir sefere çıkıyor. Bu kez rotamız istikbalimizin güneş gibi doğduğu yer. Bu özel uçuşta yerinizi almak için siz de tarihiyolculuk.com'a gelin.
Sanal bilet oluşturanların ilk sayısı 250 bindi. Çok kısa sürede 250 bin sayısına ulaşıldı. Sosyal medya kullanıcıları bu kampanyayı destek verdiler. Ekranlarımızda görüyorsunuz. Tarihiyolculuk.com'a girerek bu biletleri oluşturabilirsiniz. Yolculukta 1 milyon yolcuyu aştık. Bu uçakta tüm Türkiye'ye yer var ve 1 milyonuncu sayıya ulaşılmanın gururu yaşandı. Sayı gitgide artıyor. Görelim en son kaç olacak? Hep beraber izlemeye devam ediyoruz. Tarihe yolculuk 3 milyonu aştı. Bakalım sayımız kaç olacak? Ve sayı 5 milyonu aştı. Mükemmel bir tablo bu. 5 milyon kişi sanal yolculuk bileti aldı. Tarihe yolculuğa devam ediyor. Türk Hava Yolları ile beraber Samsun'a uçmaya devam ediyor. İnşallah sizler de bu biletten almayı unutmayınız. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyiniz. İyi seyirler diliyorum.